Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı hemen aşağıdan unutmayın. Aynı zamanda beğeni yaparsanız ve yorumlarla da desteklerseniz çok seviniriz. Evet, uzun bir aradan sonra yine bir halka arzla karşınızdayız. Biliyorsunuz ben halka arzı beğenmediğimde genelde videosunu yapmıyorum. Eğer olur da beğenirsem videosunu ve detaylı incelemesini yapıyorum. Zaten beğenmediklerime kendim de katılmıyorum. Bu 3-4 şimdi halka arz gündemde. İlkinin biraz detayları belli oldu ve biraz da beğendiğim bir şirket oldu Meysu Gıda. Şimdi onu biraz inceleyeceğiz. Diğerlerindeki detaylar da biraz daha belli olunca işte daha böyle finansallarını vesaire ya da tarihleri vesaire beğendiğim olursa yine videosunu yapacağım. Ama buradan tabii iyi halka arzları kaçırmamak için de mutlaka kanala abone olmayı unutmayın diye tekrar hatırlatayım. Evet, Meysu Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ bugünkü şirketimiz. Talep toplama tarihi 5-6-7 Ocak. Fiyat 7,5 lira. Lot sayısı 175 milyon lot. Buradan tabii bunların bir kısmı halka arz olacak ve halka arz büyüklüğü 1,3 milyar lira olacak. Buradan şirketin net geliri 845 milyon olacak. Bir kısmı da ortak satışıyla beraber aslında sahiplerden, yani patron şirketlerden birine gidiyor olacak. Bu 175 milyon lotun 120 milyon lotu halka arz olacak. Yani sermaye artırımına gidecek. Ortak satışı da 55 milyon lot da ortak satışından gelecek. Tahsisat gruplarına baktığımızda %45 yurt içi bireysel yatırımcıya, %45 yurt içi kurumsal yatırımcıya ve %10 da yüksek başvurulu yatırımcıya gidecek. Devam ettiğimizde şirketin detaylarını Yapı Kredi hariç tüm banka ve kurumlardan genelde başvurulabiliyor. O yüzden yatırım yaptığınız banka veya kurumlardan buradan emir girebilirsiniz. Burada peki iskonto oranı kaç? %29 gibi bir iskonto oranıyla halka arz olacak. Katılım endeksine uygun bir şirket. Alnus ve Tera Yatırım liderlik edecek. Yani Alnus konsorsiyum lideri galiba, Tera da yanda hani böyle bir destekleyici gibi. Halka açıklık oranı da yüksek olmayacak o kadar. Yani %20-11 gibi bir halka açıklık oranı olacak. Devam ettiğimizde fonun kullanım yeri, burası çok çok önemli tabii. Yani bu gelen para nerede kullanılacak? Baktığımızda fonun kullanım yerinde %40-50 kapasite ve verimlilik artışına yönelik yatırım. Burası güzel. %50-60'da tabii işletme sermayesi. Yani borç ve biraz daha şirketin nakit gücünün artması olacak. Burada tabii yani biraz daha tabii %40-50'den daha yüksek olsaydı kapasite ve verimlilik artışına ayrılan pay bizi daha sevindirici olurdu en azından, ama yine de şirketin hani böyle biraz finansal alana da baktığımızda işletme sermayesinde güçlenmesi şirketin olumlu tarafına yarayacak bir aslında durum bir taraftan. İş modeline şöyle bir baktığımızda, yani şirketi biraz daha detaylı incelediğimizde zaten sitesine de bakacağız. Meysu endüstriyel meyve suyu üretimine 1969 yılında başlamış. Grup şirketi Meybuz'da 1973 yılında kurulmuş. Kayseri Melikgazi ve İncesu'da iki fabrikası bulunuyor. Tüm üretim Melikgazi fabrikasında yapılıyormuş. Fabrika iki bitişik arazi üzerinde kurulu ve arazinin tamamen yani 18.842 metrekare tamamen şirkete ait. Bir de aynı zamanda 18.535-38 metrekarenin %25'i de şirkete bağlı olmayan bir firmaya ait. GES yatırımı mevcutmuş. Mesela Mart 2023'te de elektrik üretimine de başlanmış. 51 ülkeye ihracat yapıyor. Bu çok önemli bence. Mevcut üretim kapasitesi 181.9 milyon litre. Planlanan yatırımlarla 472.8 milyon litreye çıkması hedefleniyor. Yani oldukça büyük bir kapasite artışı planlanıyor. Kendi markalarının yanı sıra private label özel marka üretimde yapılıyor. Ortaklık yapısı ağırlıklı olarak Gülsan Gıda %50 ve Güldüoğlu ailesinden oluşuyormuş. Devam ettiğimizde şöyle bir finansal veriler tarafına bakalım. Öz kaynaklar 2.97 milyar TL, yabancı kaynaklar 1.45 milyar TL. Kaynak yapısına baktığımızda %80, 58, 58.6'sı öz kaynak, %41.4 yabancı kaynak, aktif dağılımında ise %39 dönem varlık, %61 de duran varlık gözüküyor. Biraz daha detaylı baktığımızda finansal verilere şöyle 2024'ün 9. ayı bilançolarıyla, yani 3. çeyrek bilançolarıyla 2025'in 9. çeyrek bilançolarını karşılaştırdığımızda Ciro'da minimal bir yükseliş var. Brüt kârda güzel bir yükseliş var. Esas faaliyet kârında bence iyi bir yükseliş var, %32. Net kârda çok çok iyi bir yükseliş olmuş mesela %158 gibi. Burada tabii şirket bayağı da bir borçlanmış, yani %60 bir net finansal borç edinmiş burada. Öz kaynakları en azından ama arttırmayı başarmış. Dediğim gibi dönem varlıklar ve duran varlıkları burada artmış olarak gözüküyor. Yani şu tablo kötü durmuyor. Şimdi şirketin her zaman yaptığımız gibi bir de sitesine bakalım. Evet, site bu. Yani şöyle baktığınızda zaten burada şey de yapmış. Reklamını da yapmış halka arz tarafının. Ne var diye baktığımızda ürün olarak biz bunlara her zaman bakmaya çalışıyoruz. Domates suyu, elma suyu, karışık meyve suyu, portakal suyu, şeftali elma suyu, vişne, yani meyve suyu çeşitlerinin neredeyse hepsi var. Yine meyve nektarları var. Şöyle ananas meyveli içecek mesela guava nektarı demiş. Karışık meyve nektarı, kayısı nektarı demiş. Fruit Box diye böyle bir ürünleri var. Soğuk çay var. Meysu soğuk çay. Şöyle bir, bu da burada rekabet yüksek. Enerji içeceği var mesela. Bak ben bunu bilmiyordum. Black Eagle diye bir enerji içeceği varmış. Hopon enerji içeceği varmış. Limonataları varmış burada. Yine meyveli içecekleri varmış. Elma ve armutlu içecek. Dinamik vişneli içecek vesaire. Bir de tüm içecekler diye baktığımızda zaten hepsi çıkıyor. My Coffee de diye bir şey de çıkarmış. Yani yeni kahve şeyi de çıkarmış. Tabii işlerini büyütmeye çalışıyor. Ürün gamını da büyütmeye çalışıyor. Kurumsal tarafa biraz bakalım. Burada da böyle şirket hakkında daha detaylı bilgiler de edinebilirsiniz. Hani siz de bakarsanız böyle.
Şöyle insan kaynakları tarafında bakalım neler var. Burada insan kaynakları politikaları, işte iş alım süreçleri, oryantasyon. Mesela böyle satış yöneticisi arıyormuş. Belgelerim tarafında burada sertifikalar vesaire var. Haberler kısmında helal gıda şeyleri var. Şöyle bir katalog tarafında bir şey var mı diye bakayım. Bunlarda da katalog tarafında ürünleri gösteriyor. Evet, yani ürünlerin koli içi adetlerini vesaire gösteriyor. Ya burada içerik ihracat olması önemli. Burada tüm ürünleri tek tek gösteriyor. Yani buradan belki yurt dışına şeyler ne denir? Bu katalogları iletiyorlar. Mesela yapması kolay diye bir şey yapmış. Böyle bir blog gibi bir şey oluşturmuşlar. Keşfet tarafında bizim olanı keşfet diye böyle belli güzel bölgeler için bir şeyler yapmışlar. Hatıra kartı vesaire diye. Kola da çıkarmışlar bu arada. Hatıra kartı işte özel herhalde o bölgeye özel bir hatıra kartı vesaire oluşturuyorlar buradan. Bunları tabii detaylı inceleyebilirsiniz. Genel olarak yani şöyle bir diğer tarafa geçelim tekrar. Fena durmayan bir şirket. Burada sektörel anlamda hani nerede yeri diye baktığımızda da fiyat kazanç oranı anlamında hani fena bir oranda bence halka arz olmuyor. Piyasa değeri defter değeri anlamında da yani ortalarda bir yerde diyebiliriz hani sektör durumuna göre, sektördeki diğer şirketlere göre. Dağıtılacak pay miktarları nasıl olacak peki? Burada yani katılımın olabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü beğenebileceğini düşünüyorum birçok kişinin. O yüzden burada yani çok çok düşük bir lot sayısı da gelebilir. Açıkçası ben yani böyle bir 400 lot falan bir emir girmeyi düşünüyorum. Bakalım ne verecek. Belki beni yüksekten sokar ya da başka onun bir kuralı vardır belki ama ben bir herhalde 400 lot vesaire gireceğim. Ama siz de uygun olan şekilde buradan tercihinizi sağlayabilirsiniz. Zaten çok da fazla vermeyebilir yani bakacağız. Devam ettiğimizde fiyat istikrarı tarafına baktığımızda burada 30 gün fiyat istikrarı var. Alnus Yatırım Menkul Değerler tarafından olacak. Satmama taahhütü var. Bir yıl ihraççı ve bir yıl ortaklar tarafından. Bunlar önemli zaten. Yani güzel bir halka arz olacağını düşünüyorum. Halka arz sonrası piyasa değeri 6.525 milyar TL bir şirket olacak. Yani çok büyük bir şirket de değil. Fiyat kazanç oranı 16.54, piyasa değeri defter değeri de 2.16 olacak. Evet, yani yatırımcılarına hayırlı olsun diyoruz. Dediğim gibi uzun bir süre sonra bir halka arz videosunda yani halka arz şirketini beğenince hemen videosunu yapmak istedim. Umarım sizler de faydasını görürsünüz. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın dostlar diyeyim. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar. Hoşça kalın, borsayla kalın.